Toplumsal problemlerimizden biri olan çocuk yetiştirme ile alakalı isterseniz biraz konuşalım. İşte şu an konuşuyoruz. Bazı problemlerimiz var, dertlerimiz var, sıkıntılarımız var. Bu gibi konuların en temelinde yatanlardan biri de bence aile faktörü. Ne demek istiyorum aile faktörüyle? Çocuk yetiştirmeyi tam manasıyla bilemeyen aileler çok fazla var ülkemizde maalesef. Bu şekilde çocuklar düzgün şekilde yetiştirilemediği zaman bunlar büyüyor. Büyüdükçe diyelim bunlar da evlendi, bunlar da çocuk sahibi oldu falan. Bu böyle çığ etkisi oluşturarak ilerliyor. Bu videomuzda da ailelerdeki bazı sıkıntılardan bahsedeceğiz. Mesela günümüz çocuklarında hep şu deniyor. Teknolojiyi de çok iyi kullanıyorlar ya. İşte çok da iyi biliyorlar telefon kullanmayı. Çok da iyi biliyorlar bilgisayarda şunu bunu yapmayı falan. Yanlış. Çünkü o çocuklar o teknolojinin içine doğduğu için, yani doğduklarında o teknoloji olduğu için sen de doğduğundan beri onun eline o aleti verirsen tabii ki öğrenir yani. Öğrenmemesi zaten çok mantıksız olur. Ama sen daha o çocuk küçükken onun aklını, fikrini geliştirecek işlerle uğraştıracağını, aman benden uzak dursun, aman uğraşmayayım, aman işime engel olmasın, aman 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 diyeceğine hemen çocuğun eline veriyorlar tableti, veriyorlar telefonu, bilgisayarı. Çocuk onu akşama kadar böyle duruyor. Ya bu çocuk tabii onda uzmanlaşır. Bir, ikincisi bu çocuğun beynini dolduruyorlar bunlarla. Benim en çok üzüldüğüm nokta da bu oluyor. Kendim mesela yakın çevremden veya arkadaşlarımın çevresinden falan gördüğüm kadarıyla da var bu. Küçücük çocuk eline veriyorlar hemen telefonu. Ya daha o çocuk küçük ya. Sen onunla ilgilensene biraz. Ya çık gezdir, dolaştır, parka götür, sokakta oynat. Daha kırsal bir yerde yaşıyorsan bırak çıkar dışarı, dışarıda oynasın. Yok, illa çocuk evde telefonla oynayacak. Yanlış. Şehirlerde şu problem de var. Anne baba ikisi de çalışıyor. Çocuğa bakıcı bakıyor mesela. Şimdi burada söyleyeceklerim yanlış anlaşılmasın. Benim burada tek önemsediğim şey o çocuk yani. Çocuk fikri ve gelişimi, o kadar. Başka hiçbir şeyin önemi yok bu çocuğun gelişiminin yanında. Çünkü o çocuk toplumda, toplumun geleceği, toplumun gelecek bireyleri, şekil verecek olan insanlar bunlar yani. Küçüklerimiz, nesil yani. Yani bu bakıcı çocuğa nasıl anne kadar bakabilir veya nasıl anne kadar merhamet edebilir? Onun kadar onunla ilgilenebilir. İlgilenemez yani. Hep bir yere kadar, bir yerden sonra illa anne kadar olamaz. Bir yerden sonra annenin orada bulunması lazım ama annelerimiz de çocuğa fazla özeni göstermeyebiliyor. Bu erkek konusu da var bu olayın. O da ayrı bir boyut ama anne boyutu da var. Baba boyutunu ben ilerleyen zamanlarda anlatacağım. Ama şu an daha çok anne faktörü üzerinden gitmek istiyorum. Çocuğa bakılmıyor. Bakmıyorlar çocuğa. Çocuğun o yaşlarda 0-7 yaş, 0-10 yaş, 0-3 yaş işte o yaşlar aralığında çocuğa ne verdin kar. Çocukla sen vakit geçirmezsen, çocuk küçüklüğüne dair herhangi bir şey seninle hatırlamazsa bu ileride senin için çok büyük bir problem doğurur.
Ne demek istiyorum? Çocuklar daha küçükken içlerinde bunların bir boşluk oluyor. Boşluk var yani. Yani bir sevgi, saygı, merhamet bir şey görmeleri lazım o çocukların. Çünkü çocuk yani her şey depoluyor beyninde. Ama sen o vakitte yok ben çocuk bakmam, yok benden uzaklaşsın telefon vereyim tarzı bakış açılarına girip tanımadığın insana çocuğunu emanet edersen, burada şuna karşı değiliz yalnız. Yani işte çalışılsın çalışılmasın. Hiç değilse annene babanı götür yani. Onlar baksın yani. En azından seni baktıkları için en azından bir tecrübeleri var. Ama tanımadığın bir insana o çocuğu sen teslim edersen o çocuğun gözünde artık annelik vasfı, yani annelik olarak değil mi? O çocuğun gerçek bakması gereken kişinin vasfı, aile vasfı çocuğun gözünde düşüyor. Çünkü ailesi asıl çocuğa bakması gereken zamanda çocuğa bakmadığı için, başkaları baktığı için çocukta aile faktörü çürümeye başlıyor. Aileyi sadece beni dünyaya getiren insanlar olarak görmeye başlıyor. Çok kötü bir durum, çok acınası bir durum ama gerçekleşiyor, oluyor ve olmaya da devam edecek maalesef. Ne beklenir çocuk bakırken? Çocuklarınızı değerli hissettirebilecek, fikirlerinizi dinleyebileceklerini. Çocuklar şunu hissetmeli yani. Ailem bana değer veriyor. Benim fikirlerimi dinliyor. Düşüncelerime en azından değerlendiriyor. Doğrusuyla yanlışıyla. Veya çocuk bir yanlış yapacaksa en azından ailesinin bilmesi gerektiği bilincini aşılıyor. Çünkü çocukla o yaşlarda birlikte olursan, çocuğun temellerini o yaşta atarsan ileride senin işine gelir. Bakınız şekilde Avrupa. Bütün yaşları çoğu ya huzur evlerinde kalıyor ya evlerinde yalnız başına. Ama bizde nasıl? Aileleriyle beraber duruyorlar ve aileleri daha sık ziyaret ediyor. Avrupa'da yok. Neden? Çünkü Avrupa'da aile yapısı yok. Aile yapısı olmadığı için çocuk bunlar beni sadece dünyaya getiren insanlar olarak görüyor. İşte belli yaşına geldiği zaman evden ayrılıyor. İşte gerektiği zaman bir iki gidiyorlar o kadar. Ama bizde nasıl? İçli dışlı, haşır neşir. Gene problemleri var ama en azından Avrupa'ya göre biraz daha iyiyiz. Ama bakın maalesef bizde de sayılar artmaya başladı huzur evlerinin, yaşlı bakım evlerinin. Bu aslında toplumsal olarak, ahlaki ve ailevi olarak sıkıntıda olduğumuzu gösteren işaretlerden bir tanesi. Bunu önlemek için de çocukluktan itibaren, daha çocuk doğduğundan itibaren daha doğrusu ona yeterli bilgi ve birikimimizle güzel bir şekilde bakmamız gerekiyor. Ama biz ülke olarak bunu tam manasıyla başaramıyoruz maalesef. Şimdi bu olayın bir de erkek boyutu var dedim. Erkeklerimizde de şey var. Erkek adam tribi var. Ne demek bu erkek adam tribi? İşte erkek çocuğa bakmaz. Erkek çocuğuyla aynı yerde oturmaz. Oğluyla kızıyla fark etmez. İşte onunla aynı fikirde buluşmaz. İşte onun düşüncelerini dinlemez. Ona önemsemez falan filan. Şey herkesin çevresinde vardır. Çok çok var hatta herkesin çevresinde var değil mi? Çoğu aile böyle yani maalesef. Erkekle babayla yani çocuk arasında üst düzey bir kopuş var. Bu doğduğundan beri hep böyle yani. İşte göya baba içte severmiş de yok tam manası sevgisini göstermez. Geçin kardeşim bu işleri yani. Sen o çocuğa sevgi göstermen gereken zamanda sevgi göstermezsen ilerleyen zamanlarda o çocuk için sadece biri olarak kalırsın. Sen çocuğunla zaman geçirmezsen, çocuğun seni bir arkadaş olarak, bir baba olarak yakından hissetmezse sen onun için normal bir insan statüsüne gelirsin yani. Bir zamandan sonra ergenlik ve sonrasında sana düşüncelerini açmaz, sana fikirlerini söylemez, hayatta hissettikleriyle alakalı fikir sahibi olamazsın. Ne bileyim işte düşüncelerini öğrenemezsin, söylemez çünkü çocuk sana. İşte ailelerde ne der? İşte biz sizin geçtiğiniz yollardan geçtik, sizin ne yapmanızı, ne yaptığınızı falan filan biliyoruz. Ya boş laflara geç yani, öyle olmaz. Sen çocuğunu sana söylediği kadarını bilirsin. Bu kadar. Sen çocuğuna bu özgüveni, çocuğa bunu vermezsen bunu öğrenemezsin ki. Bunu nasıl vereceksin? Çocukluktan itibaren güzel yetiştirerek. Güzel yetiştirmek nasıl olur? Gelelim asıl noktaya. Seveceksin, değer vereceksin, fikirleri olduğunu kabul edeceksin. Onun da bir insan olduğunu anlayacaksın. Onun da fikirleri olduğu düşüncesini göz ardı etmeyeceksin. Ona değer vereceksin. Sevdiğini göstereceksin. Bak ben seninle yan yana oturuyorum, seni dinliyorum. Gerekirse saatlerini onunla harcayacaksın. Eve gelip akşama kadar televizyon izleyeceğini izlemeyeceksin. Kahveye gidip bir işlerle uğraşacağına oynamayacaksın. Sokağa çıkıp arkadaşlarına vakit geçireceğine geçirmeyeceksin. Kendi kişisel ihtiyaçlarından kısacaksın. Çocuğuna ilgileneceksin. Yani çünkü sen o çocukla 60 yaşına kadar ilgilenemezsin, çocuk 60 yaşına gelene kadar. Belli bir zamana kadar ilgilendin, ilgilendin. Çocuk aile varlığını çocuğa aşıladın, aşılamadın. Yoksa o saatten sonra ne yaparsan tırışka zaten. Boş hepsi yani. Çocukla ilgilenmesi gereken zamanda aileler çocuklarıyla ilgilenmiyor. İlerleyen zamanlarda işte bizim çocuk da bize şöyle yaptı, işte bize bakmadı, işte hayırsız evlat, şöyle evlat, böyle evlat. E sen zamanında ona hayırlı aile olabildin mi? İyi aile olabildin mi? İyi anne baba olabildin mi? Onunla vakit geçirdin mi? Yok, hiçbiri yok. Ondan sonra ileride çocuktan bekleniyor. Sen temelini oluşturmazsan, sen çocuğa yeterli altyapıyı oluşturmazsan, sen çocuğa değer, az önce söylediklerimi yapmaz isen çocuk ileride sana niye değer versin ki? Doğrudur yanlıştır olayı değil. Niye yapsın yani? Çocukta bu bilinç oluşmamış ki. Çocuk haklı oluyor bu durumda. Yazık. Yazık yani, nesile yazık. Geleceğimize yazık. Aile kavramına yazık. Aile kavramlarımıza yazık. Üzülüyor insan. Şunu unutmamak lazım. Anne veya baba kim olursa olsun çocuk varken ortada her şey teferruattır yani. Çünkü çocuğun gelişimi, büyümesi, zihinsel olarak olgunlaşması ve ailesini tanımlayabilmesi, ailesi olduğunu tam manasıyla bilincinde olabilmesi, annesiyle babasıyla yakın olabilmesi. Önemli olan tek şey ve tek şey sadece bu. Geri kalan hiçbir şeyin önemi yok dediğim gibi. Çocuk ne kadar iyi geliştirebilirsen senin topluma verebileceğin en büyük katkılardan biri bu olur. Neden? Çünkü o çocuk 30 yıl sonrasının toplumu olacak. Onun doğuracağı çocuk da 30 yıl sonrasının toplumu olacak. Yani bu şekilde bilinçli vatandaşların sayısı artacak. Ailesiyle beraber bir aile bütün olarak insanlarımızın sayısı artacak. Ama biz tabii dediğim gibi değer vermez isek, işte varmış yokmuş, önceki videolarımda da bahsettiğim gibi çocuk yapmış olmak için yaparsa tabii toplumsal olarak problemlerimiz artar. Tabii ki toplumsal olarak şu an konuştuğumuz sıkıntılar meydana gelir ve devam da eder. Biz çocuklarımızda bunun bilincini aşılamamız lazım. Tabii biz bunu aşılamıyoruz. İşte çocuk doğduğu zaman işte çocuğum oldu tamam.
Çocuk olması için olmaz. Çocuğu adam akıllı yetiştireceksin, büyüteceksin gibi gibi gibi. Bugünkü videomda da bahsetmek istediğim aslında temel olarak buydu. İşte çocuklarımızı güzel yetiştirmemiz lazım. Onlara değer vermemiz lazım. Onların birey olduğunu aklımıza çıkarmamak lazım. Annesiyle babasıyla çocuğa belli bir yaş grubuna kadar, belli bir yaşa gelene kadar değer vermemiz lazım. Onu mümkünse bizim yetiştirmemiz lazım. Çünkü başka türlü görüyoruz toplumda, işte başka toplumlarda, başka ülkelerin toplumlarında ne gibi problemler olduğunu. Dediğim gibi bizim bunlara değer verip bizim bunları geliştirmemiz lazım. Beni buraya kadar dinlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Başka videolarda görüşmek üzere.